Arkadaşlar çocuk edebiyatı, yani bizim tabirimizle, daha doğrusu benim tabirimle tıfıl edebiyatı başlıyor. Neyle başlıyoruz? Şöyle tahtayı güzelleştirdim. Üzerine konuşacağız. Siz de fıtı fıtı notlar alın ve beni bekleyin. Arkadaşlarım ilk başta çocuk edebiyatının amaçlarıyla başlayacağız. Tabii bunu söylemeden önce şunlardan bahsetmemiz lazım. Hocam bu çocuk edebiyatı neyi kapsıyor? Kaç yaş grubunu ilgilendiriyor? Bir onlardan bir bahsedelim isterseniz. Sevgili arkadaşlarım, çocuk dünyaya geldiği andan itibaren esasında bu edebiyatla haşır neşir olmaya başlıyor. Neden? İlerleyen videolarda diyeceğiz ki, hocam diyeceğiz, çocuk edebiyatının bir türü var. O da ninnidir. Hatta ana karnında başlar ninniyle tanışması, ilk karşılaştığı türdür diyeceğiz. Dolayısıyla çocuğun doğumundan itibaren bu türlerle ya da bu edebiyatın geneliyle karşılaştığını görmüş olacağız. Ama genel tabirle şunu söyleriz biz. Deriz ki 2 ile 14 yaş aralığı bizim çocuk edebiyatının kapsadığı yaş grubudur deriz. Bir bu. Daha sonra şunlardan bahsederiz. Hocam peki çocuk bir yanda, edebiyat bir yanda, bunları birleştirdiğimiz zaman ne çıkar o yanda? Şunlar çıkar. Çok da şey oldu ha, şiirsel oldu. Gel devam edelim. Arkadaşlarım şimdi çocuk edebiyatının bazı amaçları vardır. Biz ne yapacağız? Neyi yapıyoruz? Çocuğa ne vermeliyiz'i burada toparlamış olmaktayız. Yani şunu demeye çalışıyor. Çocuk edebiyatının birinci amacı eğlendirmek ve öğrenmeyi keyifli hale getirmek. Çocuğa da kalkıp da yani hiç böyle okunmayacak kitapları verirsek, ki bizim çocukluğumuzu da biz biliyoruz. Bize okutulan çocuk kitabı diye tabir edilen kitapların bizim nasıl psikolojimizi bozduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz galiba, değil mi? Dolayısıyla eğlendiriyorum ve öğrenmeyi keyifli hale getiriyorum. Neden? Çünkü çocuğun motivesini sağlamam, motivesini yükseltmem ve ilgiyi arttırmam lazım. Her zaman diyoruz ya arkadaşlarım ve sürekli söyleyeceğiz ya, çocuğun ilgisi, yaşantısı, çocuğa görelik ilkesi. Bir sonraki videolarda bunlardan daha detaylı bahsedeceğim ama İlginin burada yüksek olması bizim için önemlidir. Bu bir. İki, öğrenmeye karşı olumlu tutumlar geliştirmek bizim önemli bir amacımızdır. Çünkü çocuk artık bir şeyleri öğrenmeye başlayacak. Ama bu böyle bilgi verelim, illa salt bir şekilde öğretelim anlamında değil. O çocuk oradan bir şeyleri kestirecek, bir şeyleri hissedecek ve sezecek. Diyecek ki aa ne kadar güzel bir şey bu. Aynı benim hikayeme benziyor. Benim yaşantımda da bunlar var anlamında bir öğrenme istiyoruz biz burada. Başka, çocuğun sosyalleşmesini sağlayacağız. Kesinlikle bakın son dönemde görüyorum ben bu çocukları. Yani sosyalleşme konusunda evde tablet, telefon falan bunların dışına çıkmıyorlar. Bunu yapmamızın tek yolu nedir? Bunu yapmamızın tek yolu nedir? Bunu kitaplarla başlatıp daha sonra O kitaplardan hareketle de çocuğun iletişim kurmasını da geliştirmemiz gerekmektedir. Devam ediyorum, bu da önemli bir maddeydi. Çocuğun hayal gücünü ve yaratıcılığını geliştirmek gerçekten de öyle. Yani bu kitaplarla haşır neşir olan çocukların hayal gücüyle ya da diyelim ki yaratıcılıklarıyla diğerlerinin arasında müthiş farklar vardır. Yani bir çocuk sadece eline alır ekmeğin arasına peyniri koyar yerken diğeri ekmeğin arasını açar o peyniri böyle bir süsler, maydanoz koyar, der ki biraz da tuz ekeleyelim der gibi çok basit bir örnekle de bunu görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Çocuğun görsel okuma, dinleme ve dinlediğini anlama becerisini geliştirmek diyoruz. Hocam bu nedir? Çocuk artık resimle tanışıyor. Resimle tanıştığı gibi yazıyla da tanışıyor. Yazıyla tanıştığı gibi bu metinle yazıyı birleştirerek ne yapıyor? Yorumlama kabiliyeti ve onu değerlendirme kabiliyeti gelişiyor. Dolayısıyla hem işitmeyi, hem görseli, hem okuduğunu, dinlediğini anlamlandırmayı ve anlatmayı geliştiriyor bize sevgili arkadaşlarım. Yani önemli bir amacıdır diyoruz. Fakat geldim zurnanın zart dediği, zort dediği yere. Arkadaşlarım, eğer bize ÖSYM ana amaç vesaire ya da kaynak kitaplarda ana amacımız nedir derse ana amacı şudur. Yani bu anlattıklarımız diyeceksiniz ya o zaman bunları niye anlatın? Bunlar senin altyapını oluştursun diye anlattım. Tamam mı evladım? Gel şimdi. Ana amacımız ne? Bir, kitap sevgisi kazandırmak en önemli amaç. Okuma sevgisi aşılamak ikincisi ana amaçlarımız. Üçüncüsü de kitaplara ilgi duymak. İşte bütün sözün özü arkadaşlar, kitabı sevdireceğiz, okuma sevgisi kazandıracağız, okumaya ilgi sağlayacağız. İşte budur ana amacımız. Bu bölgenin en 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 mühim yeri şu aşağıya yazdığım ana amaç bölümüdür sevgili arkadaşlarım. Devam ediyoruz şimdi. Diyoruz ki çocuğa katkıları nedir peki bizim çocuk edebiyatının? 1. Estetik gelişime katkı sağlayacak ki bunları diğer videolarda da söyleyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Estetik gelişim nedir? Hani herhangi bir tür, herhangi bir kitap, işte ne bileyim kitabın dış yapısı, iç yapısı, bunların hepsinin totaline baktığımız zaman estetik gelişim, estetik bir duyarlılık kazanacak çocuk. Bu önemlidir. 2. Çocuğun merak ve keşif duygularının gelişimine katkı sağlayacak ki biraz evvel de dedik onun hayal gücünü geliştirecek falan dedik ya. Aha burada da aynı şeyler var. Merak ve keşif duygusunun gelişiminde önemli bir katkısı vardır diyoruz çocuk edebiyatının. Hocam görsel algılama becerisini geliştirecek. Ne dedim biraz evvel? Metin, yazı, birleştir, yorumla, karşımıza çık bakalım. İşte o zaman çocuktan sen ne kadar verim aldığını daha rahat görebileceksin. Devam ediyorum. Ritim duygusunu geliştirir arkadaşlarım. Gerçekten de öyle ritmik bir okuma sağlayacak bu. Ritmik bir okuma artık çocukta böyle bir yani müzik da enstrümanlara karşı da bir ilgi duymasına vesile olacak. Okuyacak, Ali ata baktı, Emel ılık süt içti. Okudukça okudukça çocukta bir evet ya ben bunu ritmik de okuyabilirim. Hatta şiir zevkini oluşturacak, bilmece okuyacak, tekerleme okuyacak. Yani o yapacak da yapacak bu çocuk. Her türlü ritim ya da ritmik olarak okumayı, ritim duygusunu geliştirir diyoruz. Sonra problem çözme, örgütleme becerileri arkadaşlarım bu çok önemlidir ki biz buna şöyle de diyebiliriz. Neden sonuç ilgisini geliştirir de diyebiliriz. Hocam ne demek neden sonuç ilgisi? Yani şudur, kendi yaşantısında gördüğü herhangi bir olayı o kitapta da ya da o edebi eserde de görerek aa orada da o yaşandı. Demek ki bu onu yapmasaydı başına böyle bir iş gelmeyecekti gibi bir problem çözme ya da neden sonuç ilgisi kurma gibi bir özdeşim yeteneğiyle birlikte onu daha iyi algılayacak ve kendi yaşantısına uygulayacak sevgili dostum. Devam ediyorum. Bakınız harf, sayı, yazı yönü farkındalığı kazandırır arkadaşlarım ki önemlidir bu. Artık bu çocuklar o yaş grupları, okul öncesi grubu için konuşuyorum. Neye hazırlık yapıyoruz biz aslında? İlkokula hazırlık yapıyoruz değil mi? Yazının da hani buradan başlayıp böyle geldiğini öğrenmesi lazım değil mi? Dolayısıyla harfin, sayının, yazı yönünün bu anlamda bu farkındalıklarını geliştirmesine önemli bir katkısı vardır çocuk edebiyatının. Devam ediyorum. Mantıksal düşünme becerisini geliştirir ki önemlidir arkadaşlarım bu da. Değerlendirme ve eleştiri becerisini geliştirir. Anam ya Rabbim, ben bunu her anlattığımda başıma üşüşüyorsunuz. Neden? Hocam ama eleştiri falan yoktu, eleştirmek yoktu. Çocuk zaten eleştirir derken ya bizim toplum olarak düşünelim. Eleştiri deyince ne anlarız? Hep böyle olumsuz, hı, hı, hu falan deriz ya. Öyle bir şey yoktur arkadaşlar. Burada eleştirmek aslında değerlendirmek, yani yorum yapmak demektir. İyi ya da kötü, yani olumlu ya da olumsuz. Bunu bakacak, ha bu insanın yaptıkları hoş değil. Ben bunu yapmamalıyım. Bak değerlendirdim, yorumladım, eleştirdim. Onun gibi olmamaya karar verdim demektir bu. Yani salt bir şekilde Allah seni kahretmesin, şöyle ettin, böyle ettin anlamında değildir. Tamam, bunu unutmayalım. Devam ediyorum. Ne diyor arkadaşım? Sosyal, kültürel ve tarihi geçmişin öğretilmesine katkı sağlar. Gerçekten de öyle, yaşadığı toplumda senin işte nasıl bir kültür dairesinde olduğunun, nasıl bir sosyal evreye mensup olduğunu, nasıl bir tarihi geçmişe kaynaklık ettiğini nereden öğreniyoruz biz? Çocuk edebiyatıyla artık öğrenmeye başlıyoruz yavaş yavaş sevgili arkadaşlarım. Şimdi katkılarına geldikten sonra bu tarafa doğru geçiyorum. Diyoruz ki arkadaşlar çocuğun gelişim ilkeleri yani evreleri.
Ve bu çocuk kitaplarının bunlara etkilerinden bahsedeceğiz. Nedir? Şimdi 4 tane gelişim evremiz var bizim. 1. Bilişsel gelişim, yani zihinsel ki en önemli gelişimidir. 2. Sosyal gelişim. 3. Dil gelişimi. 4. Fiziksel gelişim. Sevgili arkadaşlarım, bunların hepsine önemli katkıları vardır. Fakat fiziksel gelişime en az katkısı vardır diyebiliriz. Yani sana soru şöyle gelirse, işte aşağıdaki gelişim evrelerinden hangisi çocuk edebiyatının daha az geliştirdiği bir evredir ya da çocuk edebiyatının en az katkısı olduğu gelişim evresi hangisidir de diyebilir. Burada evet bilişsel gelişim, sosyal gelişim, dil gelişimi, fiziksel gelişim, yani çocuk hemen düşünüyoruz kitabı kaldırmıyor, ağırlık falan, herhalde ince motor kasları ya da motor kaslarının gelişimine katkısı vardır gibi şeyler söyleyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Şimdi ben bunların detaylarına giriyorum, tahtamı temizliyorum.